Hasan, oğlum sür bakalım şöyle.
Nereye gidiyoruz başkanım?
Bay Kemal'in evine gidiyoruz ya. Yani bu ampulleri söndüreceğiz diyordu. Meğer kendi evinin ampullerinden bahsediyormuş ya. <laughs>
Başkanım peki mumlar?
Bunları da yani şu karanlıkta falan kalır maazallah. Yaşı da geçti. İnşallah hem elimiz boş gitmeyelim hem bir geçmiş olsun ziyareti olsun.
Başkanım ufak bir problemimiz var. Sanırım kaybolduk.
Öyle mi?
Evet başkanım.
Önemli değil. Dur şimdi bir iki vatandaşımıza soralım bakalım. Delikanlı gel bakalım şöyle. Bu Bay Kemal'in evi nerede ya?
Bay Kemal, ben Suri. Türk, Türkçe yok. Ben de Suri.
Suriye. Peki, peki sağ olasın. Delikanlı sen de gel bakalım.
Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam. Sen Bay Kemal'in evini biliyor musun?
Ben Afgan. Ben Afgan. Türk hiç yok.
Afganistan'dan geldim.
Afgan.
Peki, peki sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Yahu Hasan, bizden kimse kalmadı mı oğlum ya?
Anlamadım ki başkanım.
Dur bakalım, şu gence de bir soralım. Genç adam, sen de şöyle gel bakalım.
Oo başkanım.
Hele şükür. Ya bize şu Bay Kemal'in evini tarif edebilecek misin?
Hemen başkanım. Yolun sonundan sola dönüyorsunuz. Sonra ilk aradan tekrar sol. Sonra bir daha sol yapınca hemen karşınızda başkanım.
İlla bizi sola döndüreceksin yani.
<laughs> Estağfurullah başkanım.
<laughs> Sen de bir yere gidiyorsun herhalde. Atla bırakalım seni.
Başkanım ben hiç zahmet vermeyeyim size. Çok teşekkür ederim.
Olur mu ya? Biz vatandaşımızı ne zaman yolla bıraktık? Atla bakalım.
Çok sağ olun başkanım.
Atla. Valize nereye gidiyorsun böyle?
Uçuşum var başkanım.
Öyle mi? Memlekete gidiyorsun herhalde.
Hayır başkanım, yurt dışına çıkıyorum.
Sen de mi ya?
İşte gidiyorum çeşmi siyahım, aramıza dağlar sıralansa.